Kimin sıkıntısı, derdi, arzusu, isteği ahiret ise onun iki yakası bir araya gelir. Ve kimin de derdi, sıkıntısı, yakası, derdi dünya ise onun iki yakası bir araya gelmez. Çok güzel anlatıyor değil mi? Rahman ve Rahim olan alemlerin sahibine ve sahibimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam insan olarak insanı hayatları boyunca diriliş çağrısını yapan ve Allah'ın ayetlerini canlı olarak yaşayan ve bize canlı sünnet bırakan son Peygamber Hazreti Muhammed'e ve diğer bütün peygamberlere, ehli beytlerine ve dostlarına olsun. Rabbim onların yolunda gidenlerden razı olsun, bizleri de onlardan eylesin. Sevgili kardeşler, sizleri sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim sizlerin ve tüm dünya Müslümanlarının yar ve yardımcısı olsun. Yeryüzünde fesada karşı direnenlerin yardımcısı olsun. Ve yeryüzünde fesat yapan, zulüm yapan zalimlerin ve müfsitlerin oyunlarını bozsun. Kardeşler, hutbem oldukça önemlidir. 2 haftadır, 3 haftadır beni meşgul eden bir hutbedir. Başlık şu: Allah'ım hedefimizi fani olan kılma ki o dünyadır. Allah'ım hedefimizi baki olan kıl ki o ahirettir. Nereden çıkardım? Rahman suresinin 26, 27 ve 28. ayetlerinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yeryüzünde bulunanların hepsi fanidir. Azamet ve kerem sahibi Rabbinin zatı ise bakidir. Artık Rabbinizin nimetlerinden hangisini inkar edersiniz? Evet kardeşler, bu hutbeyi bana yazdıran iki tane sebep var. Birincisi biraz sonra okuyacağım Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'dan gelen hadis-i şerif. Diğeri de benim ve ümmetin hali.
Ahireti hedef edinmemiz gerekirken, silimiz, hedefimiz ahiret olması gerekirken dünyayı kendimize hedef ettik. Hadis bunu çok güzel anlatıyor. Evet kardeşler. <clears throat> Biraz sonra okuyacağım hadis Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen şu ayetin tefsiridir. Ayeti güzelce dinleyin kardeşler. Hiçbir kimse Allah'ın yazılıp bir süreye bağlanmış izni olmadan ölmez. Hayatınız, zamanınız, ömrünüz Allah'ın elindedir. Allah'ın kudretindedir. Kurtuluşunuz yoktur. Evet. <clears throat> Kim dünya nimetini isterse ondan kendisine veririz. Arapçasıyla kim dünya sevabını isterse onu ona veririz. Ve kim ahiret sevabını isterse onu ona veririz. Evet. Dünya sevabı, ahiret sevabı. Sevap burada karşılık anlamındadır. Ahirette istiyorum karşılığını. Sevabını ahirette istiyorum, bu dünyada değil. Bu dünyanın malında, makamında, geçiciliğinde değil. Ahiretin bakiliğinde arıyorum. Çünkü Allahu Teala bu dünyanın fani olduğunu bana anlatıyor. Ve ahiretin de baki olduğunu bana anlatıyor. Şimdi hadisi paylaşayım sizlerle kardeşler. Hadise dikkat ediniz. Hiçbir kimse Allah'ın, kimin derdi ahiret ise Allah onun iki yakasını birleştirmez. Dikkat edin. Kimin hedefi, derdi, sıkıntısı, Arapçada hem geçiyor, izah edeceğim. Dünya ise, evet, kimin de, affedersiniz, kimin derdi ahiret ise Allah onun iki yakasını birleştirir. Yanlış söyledim hadisi. Tekrar okuyorum. Kimin derdi ahiret ise Allah onun iki yakasını birleştirir. Zenginliğini kalbine kılar. Kimseden bir şey istemez. Dünya ona koşa koşa gelir. Bu hadisin birinci bölümü. Kimin derdi, kimin sıkıntısı, kimin arzusu, kimin isteği ahiret ise Allah onun iki yakasını bir araya getirir. Anadolu'nun tabiridir. İki yakanın bir araya gelmesi nedir? Mutlu olmasıdır. Huzurlu olmasıdır. Sıkıntısının olmamasıdır. Derdinin olmamasıdır. Her zaman elhamdülillah demesidir. Şimdi hadisin ikinci kısmına bakın kardeşler. Evet.
Kimin ki dünya kaygısı olsa, derdi dünya olsa, onun da iki yakası bir araya gelmez. Hadisi unutmayınız kardeşler. Gözleri hep aç olur, doymaz. Kendisine takdir edilenden başkası ona gelmez. Evet. Dünyayı kendisine hedef edinmek, ahireti kendisine hedef edinmek. Rabbimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen rivayette hem kelimesi kullanılıyor. Hem bir şeye karar vermektir. Bir şey arzu etmektir, istemektir. Onu dert edinmektir, sıkıntısını yaşamaktır. Kimin sıkıntısı, derdi, arzusu, isteği ahiret ise onun iki yakası bir araya gelir. Ve kimin de derdi, sıkıntısı, yakası, derdi dünya ise onun iki yakası bir araya gelmez. Çok güzel anlatıyor değil mi? Ümmetin iki yakası bir arada mıdır şu anda? Ümmet fertlerinin, ümmet ailelerinin haline bir göz atın. Gün olmuyor, hafta olmuyor, sıkıntılar geliyor, dertler geliyor. Niye kardeşler? Çünkü hemmimizi, hedefimizi, arzumuzu, isteğimizi, sıkıntımızı ahiret yapmadık. Dünya üzerinde hesaplar kurduk. Planlar kurduk. Ondan sonra gel babam felaketler. Allah Resulü ne doğru söylemiştir. Allah Resulü ne doğru söylemiştir. Yukarıdaki ayetin aynen tefsiridir. Kim dünya sevabını isterse Allah ona verir. Ve kim ahiret sevabını isterse Allah ona onu verir. <coughs> Şimdi geleyim hutbemin asıl kavramına. Dünya fanidir. Rahman suresinde geçiyor. Kullu men aleyha fan. Yeryüzündeki her şey fanidir. Bu Rahman suresinde geçiyor. Rahman suresi Mekke'de inmiş bir suredir. Bu surede bir ayet 30'dan fazla geçiyor. Allah'ın hangi nimetlerini inkar edersiniz? Kime söylüyor bunu? Hazreti Muhammed'i reddeden Mekkelilere söylüyor. Hicaz çölünü size cennet haline getiren Allah, Rabbinize karşı niçin bu kadar yalanlayıcısınız? Hurma bahçeleri, ticaretleriniz, koskocaman Kabe, Kabe'ye gelen hacılar varken niye Allah'a şükretmiyorsunuz? Bugün de petroller varken. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetini inkar edersiniz? Rahman suresi insanla başlıyor. Ar-Rahman Halakal insan allemehul beyan. Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehul beyan. Rahman Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı ve ona açıklama gücünü verdi. İşte bu güçle Allah bize buyuruyor ki, fani olanın peşine düşmeyin. Dünya fanidir. Fani nedir? Bakınız, kısaca onu da söyleyeyim. Biten, tükenen, kocayan, ölen, bütün varlığını bitiren, fani olandır. Allah bize diyor ki, dünya böyledir, tükenecektir, bitecektir, onun peşine düşmeyin. Ama ahiret ise bakidir. Hedefiniz ahiret olsun. Hedefiniz dünya olmasın. Eğer hedefiniz ahiret olursa Allah size iki yakanızı bir araya getirir. Olursa da şükredersiniz, olmazsa da şükredersiniz. Kavga etmezsiniz. Etrafınızla, çocuklarınızla, eşinizle, kardeşlerinizle, toplumunuzla etmezsiniz. Allah'ın verdiğine hamd edersiniz. Ve her zaman mutmain olursunuz. Kalbiniz mutmain olur. Elhamdülillah. Zenginliğine de, fakirliğine de, güzelliğine de, sıkıntısına da hamd edersiniz. İşte kardeşler, Allah Celle Celaluhu bize dünyanın fani olduğunu anlatırken bize bu dersi veriyor. Geliniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel beyanını kendimize düstur edinelim. Dünyayı değil, ahireti kendimize hedef edinelim. Hutbemi iki tane hadis-i şerifle bitireyim. <clears throat> Allah Resulü şöyle dua eder. Rivayet bu tabi. Allah'ım hedefimizi kendi rızan yap. Bize verdiğin nimetlerin hakkını verecek bir ihlas nasip et. Evet. Ahiret nimeti karşısında dünya nimeti sizden, dikkat edin kardeşler. Ahiret nimeti karşısında dünya nimeti sizden birinizin parmağını suya batırıp çıkarmasıdır. İşte dünya o parmak çıkarken ki sudur. Ne kadar çıkar? Ve yine dünyaya rağbet etme ve dünya ahiret, dünyada zahit ol ki Allah seni sevsin. İnsanların yanında olana rağbet etme, insanlar seni sevmesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni çağırdı ve dedi ki ey Ömer, dünyada öyle yaşa ki garip olasın.
Evet ve dünyada öyle yaşa ki bir misafirsin. Sefaret de biter, misafirlik de, yolculuk da biter. İşte dünya böyledir. Rabbim beni de sizleri de geçici olan bu dünyanın peşine düşenlerden eylemesin kardeşler. Baki olan ahiretin peşine düşenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz.